Arkadaşlar bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm Minecraft'ta. Mimarlara süslettirdim. Hatta gezelim arkadaşlar. Bugün sadece tarlaları toplayacağım. Yani işe gitmeyeceğim. Zaten hiç iş olmaz, neden derseniz ben köyün muhtarıyım. Ben sadece bunları yapıyorum. Aklımda şöyle bir şey geldi. Bir sürü buğday toplayıp köylülere atmak geldi. Onu yapacağım arkadaşlar bu bölümde. Akşam olsun. Oraya da pasta falan koyacağım. Gel bakalım. Şunları da koyalım. Ha, hadi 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 çabuk çabuk. Şöyle damatlık giyeceğim. Öyle geliyor aklıma. Hemen hemen hemen. Hemen hemen. Şöyle yapalım, evimize gidelim. Evimizle süsleyelim arkadaşlar. Şöyle alalım şunları. Şöyle. Buradan şöyle atlayalım. Şimdi şöyle. Koyduk mu? Koyduk. Bunları da şöyle. Başka büyüyen var mı? Var. Bir sürü. Beni bekliyor. Beni kopar diye. Şöyle. Hadi çabuk çabuk. Daha ev süsleyeceğim. Daha akşam olmasını bekleyeceğim. Çok zor. Şöyle arkadaşlar. Hırsız herif. Buğdaylarımı çaldı. Hırsız köpek. Buğdaylarımı çaldı ya. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar. Şöyle hemen yapalım. Burada büyüyen başka yok. Orada da yok. Ha, bir de şurada var. Nerede? Aha, buraya. Bunlar da şöyle arkadaşlar. Hemen hadi hadi hadi. Şöyle hemen kazalım arkadaşlar. Şöyle hemen. Şöyle. Şöyle, şöyle hemen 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 abi. Burayı da bundan yapacağım. Hadi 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 çabuk. Çabuk yapmamız lazım. Daha ev süsleyeceğiz çünkü. Şöyle.
Şöyle. Şöyle. Hemen hemen. Arkadaşlar bir şey alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, akşam olmasını bekliyoruz. Bir şeye bakmış gelmiştim de evden. Köylüler gelmiş mi diye. Daha gelmemişler arkadaşlar. Süslememişler de. Diyorlar kendi doğum gününü kendim kutla diyorlar. Sana hiçbir şey yapmayacağım diyorlar. Ben ne yapayım, tek başıma kutlarım. Çiçeklerimi de alırım elime. Evimin önünü süsleyeceğim. Bunları alalım. Şöyle. 4, yok 8 tane lazım. Şöyle alalım. 8 oldu. 9 oldu. Şöyle. Heh. Hatta bu ya da sonra yaparım ya. Aynen. Akşam olsun da. Şöyle. Bir gezelim köyde neler var neler yok. Şöyle. Arkadaşlar bir şeyi unuttum. Çabuk. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Bir tane ayarlardan bir şeylere bakmıştım. Şimdi gidelim. Çabuk. Şöyle şunları da alalım. Köylülere vereceğim ya. Ayıp olmasın. Benim çatıdan atacağım. Hadi evin içine atıvereceğim, alsınlar. Değil mi? Bir de soğuk olur falan. Arkadaşlar ben bayağı toplamıştım. Şöyle. Hatta videoyu başlatmadan önce de toplamıştım arkadaşlar. Şöyle. Ha, bitti la. Neyse. Şuna devam edelim. Bizde çözüm bitmez. O sırada bizde çözüm biter. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hemen bir akşam yapalım bakalım neler çıkacak karşımıza. Akşam yapalım hemen. Yani doğum günleri hep akşam kutlanır. Şöyle. Gece olsun. Şöyle hava durumu yağmur olsun. Ben geliyorum. Evinize kaçın. Islandım valla. Üstüm de yok. Aa, burada merdiven var. Ne oluyor lan bu merdivenden çıkınca? Burada bu delik mi? Ana!
Köylülerim. Hoş geldiniz. Pastamızı koyalım, hemen yiyelim. Hadi birazcık yiyelim de karnımız acıksın. Hadi acıkmıyor ki. Neyse yiyelim. Köylülerim beni şey yapmadınız. Şuradan şeylerimizi alalım, koyalım hemen. Çekilin. Şöyle koyuyorum. Çekilin lan, koyacağım. Şöyle. Hadi oturalım yiyelim. Hadi oturalım yiyelim. Hadi, ne verin abi? Anlamıyorum. Arkadaşlar size çok iyi çok iyi bir haberim var. Alın. Alın bakalım. Arkadaşlar çöplerimi de attım. Şöyle aldınız mı? Alın. Neredesiniz? Alın alın. Köylü. Alın lan. Aha orada. Hadi ben. Aa, aha gidiyor gidiyor. Al lan. Aldın mı? Al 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 al. Alsana koçum. Almıyorlar. Neyse arkadaşlar. Öyle artık burayı açalım gitsinler. Çekilin lan. Çekilin. Oğlum çekilin lan. Ben bir çekilin ya. 39 yaşıma girdim zaten. Sinirliyim. Çıkın. Gidecekler gitsin. Al, şey yapayım. Açık yapayım, gidin hadi. Hadi lan gidin. Çık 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 çık. Hadi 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 hadi. Meşgul etme. Lan hadi abi kalk lan. Burası benim. Gidin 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 gidin. Yine geldi bak bu eşyalar bana. Atalım. Şöyle şöyle şöyle. İşime yaramayacakları şöyle hemen atalım. Hadi. Şöyle attık tamam. Hadi ben de uyuyayım. Kalk lan, benim yerim ora. Ay, ay uykum geldi. Ana. Şunları bir temizleyelim. Herhalde böyle duracak değil bunlar. Çekil çekil. Ana cam gitti lan. Sabah da olmamış. Şunları kıralım.
Kazalım çabuk. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Enes Bozkurt. Enes Semi Bozkurt. İyi ki varsın can muhtarım. Enes Semi Bozkurt, seni çok eviyorum. Seviyorum yazacakmış herhalde. Yanlış yazmış. Hadi, hadi çabuk çabuk. Alın lan eşyalarınızı. Atıyorum buraya. Alın. Attım. Kalk lan. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. İyi seyirler.